Yakışıklılığımın bedeli bu mu olmalıydı teyze? Şimdi burada geçmiş olsun diyen yarın bir gün nikah masasında üç kez evet, evet, evet diye haykırır.
Sen niye bunu giydin bakayım?
Leyla Hanım geldi.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cemile yeni kız kardeşi olduğunu öğrendiğinden itibaren şok olacak ve onu hiçbir zaman istemeyecek, kabullenemeyecektir. Veysel ise hayata küskün ve Cemile çok kırılacaktır. Kolay kolay affedemeyecek Cemile arasını ne kadar düzeltmek istese de biraz zor olacaktır. Gedelli kasabası hep bir olup camiye yardım yapmakta destek olacaklardır. Kadir Esra'nın gönlünü yapmak için yalvaracaktır. Bütün aklına gelen tekliflerde bulunacaktır. Esra ise çok kararsız kalacak ve ne yapacağını şaşıracaktır. Halime ise Esra'yı yemeğe davet edecektir. Kadir ile aralarını yapamak için elinden geleni yapacaktır.